Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Betamarine Beta otuz modelini tanıtacağım. Motorun teknik özelliklerinden, e, menşei, nerede üretiliyor, nereden geliyor, bazı buna benzer teknik konulardan bahsedeceğim. E, motorumuz Beta otuz, Beta otuz e, adından anlaşılacağı gibi otuz beygir bir makine. üç silindirli, doğal emişli, yani doğal aspirasyonlu. Ee, ana blok kubota. Motorun etrafındaki marin sistemi tümüyle İngiltere'de Betamarine firmasında yapılıyor. Ee, dediğim gibi otuz beygir gücünde, otuz beygiri üç bin altı yüz devirde veriyor makine. Bilindiği üzere Kubota'lar e, dünya çapında sessizliği, titreşimsizliği ve konforuyla ünlü bir motor üreticisi markadır. Sadece motor üretir Kubota. Motor e, konusunda teknik olarak gerçekten çok ileri seviyede bir firma. Traktör, jeneratör, iş makinesi e, ve endüstrinin birçok alanında üretim yapan, kullanılan bir motor markasıdır. Özellikle e, yatların, ultra lüks motor yatların jeneratör ünitelerinde kullanılan bir dizel motor markasıdır Kubota. E, Beta otuz motoruna gelince, Beta otuz modeli e, bu tarz teknelerde, yani altı ila sekiz metre arasındaki polyester fiber teknelerde ideal bir güç verir, ideal bir kullanım verir. Ee, şu an içinde bulunduğumuz tekne Neta altı altmış modeli. Piyasada çok tutulan, sevilen ve kullanışlı bir teknedir. Ee, bu Neta altı altmıştaki ilk beta modelimiz. Şu anki çekimini yaptığımız motor. Ee, birazdan bununla ilgili bir seyire çıkacağız. Ee, beta'mızın ilk seyri olacak Neta teknesinde.